Merhaba değerli takipçilerim. Bugün maraş işi yapacağız. Fakat kağıdın üzerine değil de direkt kadifenin üzerine işleyeceğiz. Kadifeyi bildiğiniz üzere ya arkasından karbon kağıdıyla, sarı ya da beyaz karbon kağıdıyla koyup çizebiliriz. Ya da parşömen kağıda böyle bir herhangi bir desen, ben size göstermek için böyle çizdim. Bu şekilde koyup üzerine dikebiliriz ve bu arka tarafa çıkacak. Rastgele bir kumaşım var. Kadife kumaş, ufak bir parça. Size göstermek adına böyle video çekiyorum. Şimdi bunu güzelce dikeceğim. Diktim, bitirdim. Şimdi bu kağıdı direkt yırtıp çıkarıyoruz. Böyle şimdi kumaşı ters çevirip, yani kadifenin düz yüzü üste gelecek şekilde kasnağa tekrar geleceğim. Evet hanımlar, kasnağı düz bir şekilde gerdim kadifemi. Şimdi altına sarı bir ipliğim var. Şöyle. Bundan dolgu yapacağım. Yani Çin iğnesi gibi ama çok düzgün olmasına gerek yok. Sadece sim işlediğimiz zaman altı kabarık dursun diye. Bir nevi karton görevini görüyor. Mekik ipimiz böyle rahat gelmeli, sık olmamalı ve üst ipimiz de sık olmamalı. Yoksa hem kopar hem büzülür, güzel olmaz.
Videosunu, dolgusunu yaptım. Şimdi üzerine sim sarma yapacağım. Bu arada sim olarak Çapa'nın 3 numara simini kullanıyorum. Şöyle.
Sarmamızı bitirdikten sonra tam desenin dibinden biraz sıkıca dikiyoruz ki sökülme olmasın. Evet, bitti. Bu kadardı. Bu rahatça yıkanabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten çapanın siminde hiçbir şekilde solma, kararma olmaz. Güvenle hani 40 derecede, 30 derecede atıp makinede yıkayabilirsiniz. Evet, sarmamızı yaptık, bitirdik. Daha önce de küçük bir çiçek yapmıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunu sadece kadifeye değil de satene de yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Yıkanma sorunu olmadığı için de her şeyi yapabilirsiniz. Kırlent için, yastıklarınız için, bohça için, havlu için bile yapılır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.